Mü'min bir ruh dünyadan ayrıldığı vakit, ruhlar aleminde büyük bir sevinç yaşanır. Onu tanıyan, daha önce dünyadan göçmüş olan akraba ve dostları, bu müjdeli haberi alır almaz sevinçle onu karşılamaya gelirler. Melekler o mübarek ruhu elden ele teslim eder. Gökyüzünün kapısına kadar getirirler. Ve sonunda onu müminlerin bulunduğu makama ulaştırırlar. Oradaki ruhlar yeni gelen kardeşlerini görünce öyle bir sevinirler ki, sanki uzun zamandır özledikleri bir dostlarına kavuşmuş gibidirler. Falan filan nasıldır? Dünya ehli ne durumda diye sorarlar. Çünkü onlar dünyadaki sevdiklerinden haberdar olmak isterler. Tabiinden büyük zat Sa'd bin el-Müseyyep şöyle der: Bir mümin öldüğünde daha önce vefat etmiş olan çocuğu onu uzak bir yolculuktan dönen bir babayı karşıladığı gibi karşılar. Bu rivayetlerden anlıyoruz ki berzah alemindeki mümin ruhlar birbirleriyle iletişim halindedir. Hatta dünyadan da haber alabilirler. Onlar için ölüm bir son değil, sevgiyle, muhabbetle, kavuşmayla dolu bir başlangıçtır. Evet, mümin bir kul dünyadan ayrıldığında onun ruhu yalnız değildir. Ölüm sandığımız gibi bir yok oluş değil, sadece bir kapının diğer tarafa açılmasıdır. Ruhlar alemine adım atan mümin, kendisini bekleyen yüzleri görür. Daha önce ahirete göçmüş annesi, babası, dostları, hepsi sevinçle onu karşılar. Hoş geldin derler. Sanki uzun zamandır ayrı kaldıkları bir yakınlarına kavuşmuş gibidirler. Orada ne gözyaşı vardır ne de ayrılık. Sadece huzur, selam ve kavuşmanın sevinci. Melekler ise o ruhu yavaşça semaya yükseltir. Her bir kat semada başka bir güzellik, başka bir selamla karşılaşır. Ve sonunda müminlerin ruhlarının arasına yerleştirilir.
Dünya geride kalmıştır ama izleri silinmez. Çünkü berzah alemindeki ruhlar, dünyada olup bitenlerden tamamen habersiz değildir. Onlara ulaşan dualar, sadakalar, hayırlı ameller bir nur gibi olur. O nurla sevinir, o nurla ferahlarlar. Belki de senin yaptığın bir dua, onların oradaki huzurunu arttırır. Belki de senin okuduğun bir Fatiha onlara rahmet olarak ulaşır. Bu yüzden unutmamak gerekir. Dünyadan göçen müminler aslında sadece yer değiştirmiştir. Onlar hala duadadır, hala sevgiyle anılır, hala rahmetin içindedirler. Ve bir gün biz de o kapıdan geçeceğiz. Biz de onları karşılayanlar arasında olacağız. O gün geldiğinde Rabbimiz bizi de sevdiklerimizle birlikte cennetinde buluştursun. Amin.